Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizleri yaratan, yaşatan, bizlere sayamadığımız kadar nimetler lütfeden, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefini bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen ve bize en güzel bir şekilde örneklik eden, kardeşlerim diye hitap eden Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Manevi Rehberlik Birimimiz tarafından yapmış olduğumuz konferanslarımızdan bir daha, bir, bir tanesinde daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah bugün göz nimetinden bahsetmeye çalışacağız. Yüce Rabbimiz elbette birçok nimet vermiş, hatta sayamayacağımız nimetler vermiş. İşte o nimetlerden birisi de göz. Buna dikkat çekmeye çalışacağız. Ve başlığımız da gözleri haramdan korumak. Gözlerimizi haramdan korumak nasıl olur? Bunu ne kadar başarabiliyoruz? Bunun üzerinde tabii ki de hepimiz kendimize soracağız. Evet, en başta insan olarak kendimize bir bakalım, yaratılışımıza bir bakalım. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Bizleri en güzel bir şekilde yaratmış Yüce Rabbimiz. Bize değer vermiş ve diğer yarattığı şeyleri de bizlere, bizlerin emrine musahhar kılmış. Tabii bunun karşılığında da ne var? Elbette ki sorumluluk olduğundan dolayı yapmamız gerekenler de var. Başıboş bırakmadı Yüce Rabbimiz bizi. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını zanneder. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün bütün nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Evet, o kadar çok nimetler var ki şöyle bir saymaya kalktığımızda ne yaparız? Bitiremeyiz. Mallar, evlatlar, en başta kendi organlarımıza bakalım. Başlı başına bir harika. O kadar uyum içerisinde çalışıyor ki e, tabii ki de bu yolda yoğunlaşan bilim adamları, tıpçılar bunu çok daha iyi, güzel bir şekilde izah edir, eder ve Yüce Rabbimizin bu yaratılışı karşısında tabii ki de boyun eğmekten başka bir çaremiz kalmaz.
İşte o emanetlerden birisi de gözlerimiz. Gözler gerçekten çok çok önem arz eder. Bir şeye bakınca insan haliyle görme duyusuyla bakacak, gözüyle bakacak. Daha sonra aklına bir şeyler gelecek, iyi ya da kötü olarak. Yani bir işin fiiliyata dönüşmesi öncesinde görmenin de ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Tabii ki de her devirde zorluk vardır. Özellikle zamanımıza baktığımızda da gözümüzü haramdan korumanın da güçlüğünü görmekteyiz. Evet, belki cezaevi ortamındayız ama yine de gözümüzü haramdan ne kadar koruyabiliyoruz, değil mi? Bu anlamda da tabii ki de kendimize bakacağız. Diğer dış çevremiz olarak düşündüğümüzde, çarşı, pazar, şu bu düşündüğümüzde de tabii ki de insanın çok çok daha fazla dikkat edilmesi gerektiği bir dönemden geçtiğimizi görmekteyiz. Yüce Rabbimiz uyarır ve mümin erkeklere söyle. Nur suresi otuzuncu ayet-i kerime. Nur suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinde de mümin kadınlara da söyle. Yani hem erkeklere hem de kadınlara uyarı var. İlk madde ne? Gözlerini sakınsınlar. Evet, gözlerini haramdan sakınsınlar. İffetlerini korusunlar. Bu onlar için daha arındırıcıdır. Allah onların bütün yaptıklarından haberdardır. Bu hitap mümin erkeklere. İşte bakıyoruz, gözlerini harama bakmaktan korusunlar. Mümin kadınlara ne buyurdu Yüce Rabbimiz? Yine aynı şekilde bir başlangıç. Gözlerini haramdan sakınsınlar. Onlar da sakınsınlar. İffetlerini korusunlar ve daha sonrasında da nasıl bir şekilde giyinmeleri gerektiği üzerinde duruluyor ve kimlerin yanında nasıl olması gerektiğinin altı çiziliyor. Nur suresinin otuz birinci ayet kerimesinde mealen buna da bakabiliriz değerli arkadaşlar. Ve nasıl bitiyor ayet-i kerime? Ey müminler, hepiniz Allah'a tevbe edin, umulur ki kurtuluşa erersiniz. Evet, harama bakmaktan erkek de kadın da sakınması gerekiyor. Tabii ki de hem erkek olsun hem kadın olsun tesettüre riayet etmesi gerekiyor. Tabii ki de bakan kişi, harama bakan kişi açısından da ne yapalım, o açık saçık gezmeseydi, şöyle giyinmeseydi şeklinde demek bizi ne kadar kurtarır, onun üzerinde de düşünmemiz gerekiyor. Çünkü üzerimize düşen öncelikle nedir? Kendimize hakim olmaktır. Kendimiz o ilk ayet-i kerimenin ilk kısmında belirtilen gözlerini haramdan sakınsınlar buyuruyor Yüce Rabbimiz. Onu başarmaya çalışmamız lazım.
Yangınlar küçük kıvılcımlarla başlar genelde, değil mi? Şöyle haberlerde de izlediğimizde şu olaydan dolayı şu orman yangını oldu, şu ev yandı, şu vesaire, şöyle oldu, böyle oldu. Yüce Rabbimiz bütün afetlerden muhafaza eylesin cümlemizi. İşte zinaya giden yolda ne oluyor? Gözlerin harama bakışından oluyor. Yani hafife alınmaması gereken bir durum. Bir kıvılcım adeta o bakış, harama bakış, daha sonraki zina eylemine dönüşmesi de büyük bir yangına sebebiyet vermiş oluyor. Evet, gözü haramdan sakındırmaya sabretmek, ondan sonra gelecek acıya sabretmekten daha kolaydır. Evet, nefsimize yenik düştük, baktık vesaire ama ne oluyor? Büyük bir pişmanlık. İşte daha büyük bir pişmanlığa düşmemek için eğer sabredebilirsek Yüce Rabbimiz mükafatını da vereceğini bizlere bildiriyor. İnşallah ona da geleceğiz az sonra. Evet, imtihan dünyasındayız. Yaşanan çeşitli örnekler var elbette. Yusuf Aleyhisselam gibi olma yolunda gayret edeceğiz. Ne demişti Züleyha? Hey telek, haydi gelsene demişti, değil mi? Yusuf suresinde anlatılıyor. Ama maazallah dedi Yusuf Aleyhisselam. Ben Allah'tan korkarım, Allah'a sığınırım dedi. İşte o anda da bizim imanımız devreye girmeli ve inşallah ben Allah'tan korkarım diyerekten haramlardan sakınabilirsek işte Yusuf Aleyhisselam gibi bir tavır sergilemiş olacağız. Tabii dua çok önemli. Göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa nefsimle beni baş başa bırakma diye dua edeceğiz. Yüce Rabbimizin müjdelerine gelirsek, hiçbir gölgenin bulunmadığı Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecek yedi sınıf insandan bahseder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerif olarak görüyoruz. İşte o yedi maddeden bir tanesi de nedir? Bir teklif geliyor, zina teklifi, ama ben Allah'tan korkarım diyerekten onu reddetmek. İşte dünyadayken böyle bir duruş sergileyebilen, ahirette o hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allah'ın arşının gölgesinde gölgeleneceğinin müjdesini veriyor. Neden? Çünkü o nefsine yenik düşmedi. Çok zor şartlar altında. Neden zor? Nefis bir taraftan, şeytan bir taraftan haliyle e, insan her an gaflete dalma durumunda. İşte öylesi bir durumda dahi kendisini koruduysa ne mutlu ona.
Evet, ilk bakış, ikinci bakış, bunu duymuşuzdur. Bunu da hatırlatalım tekrar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh'a söylüyor dolayısıyla hepimize. Ey Ali, elinde olmadan gözüne ilişen bir harama ikinci defa bakma. Bir defa gözüne ilişti, hemen yönünü çevir. Bir daha oraya bakma. İlk bakış nasıldı? Anlık bir olaydı, gözüne ilişti. Ama ne olacak? Artık ikinci bakış yapma yok. Hemen çevir. İlk bakışta herhangi bir sıkıntı yok, bir vebal yok ama ikinci bakışta artık bilerek o harama bakıldığı için günaha girilmiş oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem harama bakmak şeytanın oklarından zehirli bir oktur buyuruyor. Şeytanın oklarından zehirli bir oktur. Harama bakmayı terk eden kimseye mükafat olarak Allah Teala öyle bir iman verir ki o imanın lezzetini tadar. İşte bizim de açlığımız manevi açlık maalesef. Maddi olarak bir şekilde açlığımızı gideriyoruz. Ama manevi olarak da gerçekten ne kadar çok aç bir durumdayız. Eğer harama bakmaktan sakınırsak ne güzel mükafatlar verilecek. Biraz daha sabredip Yüce Rabbimize yönelmekten geçiyor bu iş değerli arkadaşlar. İşte mükafat olarak Allah öyle bir iman verir ki onun tadını kalbinde hisseder. Evet, zina dedik. Zina sadece ilk anladığımız anlamdaki bir zina değildir. Elinde zinası, gözünde, dilinde, kulağında zinasının olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Gözün zinası da bakmaktır buyuruyor. Evet, bir kavramdan bahsedeceğiz şimdi de. Nazar ber kadem. Nazar, bakış, kadem de ayak anlamında. Evet, tasavvufi anlayışa baktığımızda, ecdadımızın yetiştiriliş tarzına baktığımızda ilk öğretilen şey nedir? Yürürken etrafına değil, sağa sola bakmak değil, önüne, ayak ucuna bakaraktan gitmek. Bu ne gibi bir fayda sağlayacak bize? Günahlara bakmaktan insan kendini muhafaza etmiş olacak. Evet, Mahir İz de güzel bir iz bıraktı geride. İşte ona sorul, sorulan soru var ve onun da vermiş olduğu nükteli cevap var. Hafızamızla ilgili. Evet, unutkanlık sebeplerinden biri de gözlerimizin harama bakması.
E, ve hafızayı korumanın çaresi nedir diyorlar. Çünkü Mahirimizin hafızasına hayran oluyorlar. O da şöyle nükteli cevap veriyor. Biz ilkokula başladık, bize nazar ber kademi öğrettiler. Yani biz hep yürürken önümüze baktık. Ama sizler nazar ber etrafsınız diyor. Yani siz etrafınıza bakıyorsunuz, ne var ne yok diye e, her tarafı bakıyor, her tarafa bakıyorsunuz şeklinde bir söylemini görüyoruz. Sizde diyor hafıza mı olur? Yolda yürürken etrafınıza bakarsınız, kafanız bir sürü gereksiz şeylerle dolar diyor. O yüzden e, bizlere düşen de önümüze bakarak yürümek. Evet, Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle devam edelim. Ve lâ tekrabuz zina. Zinaya yaklaşmayın.
Böyle bir şey
Zina yapmayın denilmiyor.
başka bir konu yok mu?
Yaklaşmayın. Yani az önce kıvılcım yangın benzetmesini hatırlayalım. O yangına sebebiyet veren kıvılcıma daha, kıvılcıma dahi iş gelmesin diyerekten bir sakındırma olduğunu görüyoruz. İnnehu kâne fâhişe. Çünkü o çok kötü bir şeydir. Ve sâe sebîlâ, ve çok kötü bir yoldur diye buyuruyor Yüce Rabbimiz. Evet, haya ile iman. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikiz kardeştir. Biri giderse diğeri de gider diyor. Ve bir başka hadise baktığımızda haya da imandandır buyuruyor idi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını uyardığı bir durum da var. Nedir? Yollarda oturmaktan sakınınız. Gelen geçen oluyor. Yolun kenarında, orada burada insanlar oturuyor. Tabii daha çok kırsal yerlerde yaşayanlar çok daha iyi bilirler.
Başka bir konu yok.
Bunu insanlar yapar. Geçen, yoldan geçenler olur, sohbet eder vesaire. Tabii ki de insan aynı zamanda birbirini de görmüş olur ama burada da dikkat edilecek bir durum var elbette. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı konulara dikkat çekiyor. Bir tanesi de konumuzla alakalı olan durum. Ya Resulallah, biz ama yolda oturmaktan e, uzaklaşamayız ki. Yani oturmamız da gerekiyor. Yani o zaman dikkat edeceğiniz şeyler var buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o maddelere bakalım. Bir, gözün haramdan sakınılması. Madem orada duruyorsun, gözünü haramdan sakın. Rahatsızlık verici şeylerin önlenmesi, selamın alınması. Evet, rahatsızlık verici bir şey var, onu ortadan kaldır. Selam veriliyorsa gelip geçen haliyle selamını al. İyiliği emredip kötülükten de sakındırılması. Yine o görevini yine o yolda olduğun zaman da yap buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, Şibli Hazretlerine gözlerini korusunlar ayetinin ne manaya geldiği soruluyor. O da şöyle cevap veriyor. Baş gözlerini haram olan şeylerden, gönül gözlerini, kalp gözlerini de Allah'ın dışındaki şeylerden çeksinler şeklinde ne yapıyor? Bu ayet-i kerimeyi yorumluyor. Allah'ın haramlarına bakmayan gözler, Allah yolunda seher vakti ağlayan gözler, uyanık olan gözler, Allah korkusuyla ağlayan gözlere bir müjde var Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından. Kıyamet günü bütün gözler ağlayacaktır ama bu gözler müstesnadır, hariçtir. Neden? Onların Allah için yapmış olduğu şeyler vardı. Gece boyu Allah'ı anmışlardı. Allah için ağlamışlardı, günahlarına gözyaşı dökmüşlerdi, günahlarına ve harama bakmaktan sakınmışlardı. Evet, Miraç'ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin görmüş olduğu olaylar var ve hadis-i şeriflerde bizler bunu görmekteyiz. Oradan bir sahneye bakalım. İyi, güzel, tatlı yiyecekler, kebaplar vesaireler var.
Oh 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 oh.
Bir tarafta da leşler var.
Oh oh. Ha?
Yani, yani yenilmeyecek olan şeyler var.
Oh, başka bir şey kalmadı. Şey izleyeceksin.
İki, iki sahne söz konusu.
Ya ağzı bırakın ya.
İşte baktığımızda e, insanlar ne yapıyorlar?
Elhamdülillah.
İyi, güzel yemeği bırakıp o leşlerden, yenilmeyecek olan şeylerden yiyorlar.
Oo.
İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de soruyor. Kimdir bunlar?
Ya.
Ya Cebrail, işte onlara verilen cevapta ne oluyor? Onlar ümmetinden helal olanı bıraktılar. Ne yaptılar? Haram olana gittiler. Zina işlediler ve o zinalarının suçlarını da bu şekilde ödüyorlar. O zaman çare ne olacak? Yüce Rabbimizi unutmamak olacak. Ve huve me'aküm eynemâ kuntum. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Şuuru içerisinde hareket edebilmek. Unutursak unutulacağımızın da unutulacağımızı da unutmamak gerekiyor. Evet. Taha suresindeki ayeti kerimelere baktığımızda bunu görüyoruz. Kim beni anmaktan yüz çevirirse onu ama olarak, kör olarak haşredeceğiz buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ve kör olarak, ama olarak haşredilen kimsenin cevabı da ne oluyor? Ya Rabbi, ben dünya hayatında gayet iyi, güzel görüyordum. Niye böyle oldu diye Sorması ve Yüce Rabbimizin de işte dünya hayatındayken sen beni unutmuştun, beni anmamıştın. E şimdi de ne oluyor? E, gerçeği görmemiştin, harama bakmıştın vesaire örnekleri çoğaltabiliriz. E şimdi de yani gerçeklere kördün, e şimdi de kör olarak haşrediliyorsun cevabı verilecek.
Olur.
Yani ayetlerimiz geldiğinde onları unutmuştun, şimdi de biz de seni unutuyoruz. Müminin ve günahkarın günaha bakış açısına bir göz atalım şimdi de. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminin günaha bakışı şu şekildedir. İlk örnekte olduğu gibi bir dağ, o dağın başına düşecekmiş gibi görür bir günahı.
Bitmez, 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 bitmez.
Ama günahkar olan, günahlar içinde yüzen bir kimse için de e, bu durum nasıldır? Adeta bir sinek gibi, burnuna konan bir sinek gibi görüyor. Yani Müslüman olan, tam manasıyla iman eden kimse ne yapacak? Daha çok Allah'ın emrine sarılacak, yasaklarından kaçınacak ki en ufak bir hataya dahi düşmemek adına, günaha düşmemek adına ne yapacak?
Çeker rahat.
O dağ gibi bir şeyin üzerine indiğini düşünecek. O derece ona ağır gelecek. Çünkü günah kime karşı işleniyor? Yaratanına karşı işleniyor. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin müritlerinden Ebu Amr şöyle anlatıyor. Bir gün pazarda gezerken harama bakmış bulundum diyor. Ve eve geldiğimde de e, hanım dedi ki yüzünü kara görüyorum, çok siyah görüyorum, kararmış görüyorum, acaba nedendir dedi. Tenha bir yerde de diyor, baktım ki aynaya gerçekten de öyle diyor. Neden olduğunu düşünürken aklıma geldi diyor. Ha ben çarşıda, pazarda gezerken, gezerken ne yaptım?
Benim günahım biliyorum.
Harama baktım diyor. Ve pişmanlık duyuyor, duyuyor. Bir mağarada kırk gün boyunca Allah'a yalvarıyor günahından affolunması için.
Vallahi benim günahım bitmez hocam ya.
kırk gün sonra Cüneyd-i Bağdadi aklına geliyor ve onun yanına gidiyor. Ve Bağdat'ta Cüneyd-i Bağdadi'nin şeyhinin yanına gidiyor ve gir ya Eba Amr diyor. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, sen pazarda günah işle, biz Bağdat'ta istiğfar edelim, öyle mi diyor. İşte mana erleri kıssada da belirtildiği gibi kişinin yüzünden, gözünden harama baktığını anlarlar mı? Yüce Rabbimiz e, dilerse anlarlar. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında da benzer bir olay. Ona da bakalım.
Ey filanca, senin gözünde zina izi görüyorum buyuruyor Hazreti Osman radıyallahu anh. E, yanına gelen birisine tabii ki de şaşırıyor. Peygamberlik bitti. Vahiy diye bir şey de yok. E, o zaman nasıl anladın, ne oldu, ne gitti e, şeklinde e, ne yapıyor? İçinden geçirdiğini şu şekilde söylüyor. Peygamberlik kesilmedi mi ya emir müminin? Nasıl e, bildiniz diyor. Hazreti Osman radıyallahu anh vahiy değil, basiret, delil ve sadık firaset ile bildim buyuruyor. O haya ile, haya örneği ile, vasfı ile ortaya çıkan Hazreti Osman radıyallahu anh. Evet, bizler de o zaman kalp aynamıza günah lekesini düşürmeme gayretinde bulunacağız. Diğer organlarımızda olduğu gibi gözlerimizde harama bakmaktan sakınmaya çalışacağız. Mevlana Hazretleri eğer bütün günahlar içki içmek gibi sarhoş etseydi, sokaklarda ayık gezen birini görmek mümkün olmazdı. Evet, sadece haram olan o içki içilmesi sonucunda sarhoş olunması değil, değil mi? Diğer günahları işlediğimizde de gerçekten bunun belirtileri bulunsaydı anında, acaba burada bulunduğumuz hangi mekan olursa olsun hangimiz ayık gezecektik? Gerçekten şöyle bir düşünmemiz lazım. Yine bir alimimiz diyor ki, günah işlediğimizde o günahı işlemeye vasıta olan azamız sinyal verseydi, bütün vücudumuz sinyalizasyon merkezine dönerdi diyor.
Af yok mu hocam, af?
Evet, talebelerden birisi de hocasına soruyor. Evet, yaşanmış olan bir olay. Hocam, bugün her tarafa bakmaması, bakılmaması gereken şeyler var. Böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Nasıl gözlerimizi biz koruyacağız bu haramlardan? Cevap ne? Hocanın talebesine cevabı. Oğlum, trafikte yüzlerce araba görüyoruz. Fakat plakalarını okumuyoruz. Plaka okur gibi dikkatle bakmak ayrıdır, göze çarpması ayrıdır. Hani ilk bakış, ikinci bakış dedik ya, o örnek. Siz plaka okumayın diyerek hadis-i şerifi de güzel bir şekilde günümüze taşımış oluyor. Ve bizler de Peygamber Efendimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem ne yapacağız? Dua edeceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üsve-i hasenedir. En güzel örneğimizdir ve peygamberlik vasfı var. Bize örnek olma vasfı da olduğundan dolayı çok güzel dua örnekleri var. İşte o örnekle inşallah sohbetimizi sonlandıralım.
Allah'ım muhakkak ki ben kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden sana sığınırım. Yüce Rabbimiz bize vermiş olduğu nimetleri en güzel bir şekilde karşılığını verebilmeyi, şükredenlerden olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Lillahil Fatiha.